Kurban olurum seni yaradana. Ana geldi. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, kurban olurum sana, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel. Allah'ım seni gönderir Rabbim, sana şükürler olsun. Gel. Gel sen de gel. Gel sen de gel. Geri getiririm seni, gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel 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 gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Tamam tamam tamam, gel. Gel gel hadi gel. Tamam tamam, bak bak yavrun geliyor şimdi, gel. Gel bak yavrun geldi bak. Geldi bak. Geldi geldi. Geldi geldi gel. Gel. Tamam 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 tamam, korkma korkma.
Tamam tamam bebeğim burada.
Korkma korkma. Korkma.
Yavrum çarpmış abi.
Hocam ben araba çarptığını düşünüyorum. Kakasını yapmış, yolun etrafında yan yatıyordu. Ben tesadüfen oradan geçiyordum. Tamam bak işte burada, bak yavrum burada. Bak burada.
Gel gel hop. Gel kızım.
Gel. Bak. Hocam kakasını yapmış, ben öyle gördüm. Böyle yan yatıyordu. Tamam. Tamam bak. Tamam gideceğiz gideceğiz.
Kızım tamam.
Tamam tamam, korkma. Korkma. Vay anam vay anam vay anam. Tamam tamam tamam, biliyorum, tamam tamam tamam, korkma bak. Bak bir şey yokmuş yavrum bak.
Gel koy koy yere koy.
Gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Tamam sakin ol. Aferin. Aferin sakin ol. Aferin.
Allah Allah. Yolun ortasında hocam yatmış böyle yan yan yatmış yavru.
Allah Allah.
Yavruların. He? Nerede? Nerede? Yavruların nerede yavruların? Yavruların nerede? Gel bizi bir götür bakayım gel. Gel. Hadi bakalım. Bizi bir götür bakalım. Gel. Abi. <laughs> Senin ailen bunlar mı? Teşekkür ediyorum. Ben sana teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim. Arkadaşlar harekete bak. Harekete bak. Arkadaşlar hareket hareket arkadaşlar. Arkadaşlar hareket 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 hareket. Ben sana teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim. Olurum seni yavrusuna bak ne yapıyor. Ay kurban olurum size.
Rahatsız olma, rahatsız olma.
Ben sokak hayvanlarına baktığı için insan ister istemez şey diyor yani tercüme. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Değil, değil, sokak köpeği. Ben Ortaköy'den Kırşehir'e, Kırşehir'den de Adana'ya zorlu olan bir canı tedavi için götürüyordum. Bir Ortaköy'den çıktıktan yaklaşık 10 kilometre sonra yolda bir anormallik olduğunu fark ettim. Bir tane yavru yolun ortasında yatıyor. Hani ne kadar, ne zaman olduğunu da bilemiyorum. Belki 10 dakika, 15 dakika, belki yarım saat. Yani insanlar artık fark edememiş mi, ne yapmış bilemiyorum. Nasıl durdurdum aracı? Yavru ağlıyor. Korkudan da altına da etmiş. Allah'ım dedim inşallah kırığı falan yoktur. Aldım kucağıma, anne beni de götür dedi. Yani o da ayrılmak istemedi. Sonra onu aldım kucağıma, anneyi de aldım. Korkmasınlar diye aracımın ön tarafına bindirdim. Ama o kadar korkmuş ki yavru böyle büzüldü, hiç sesi çıkmıyor. Sonra son sürat Kırşehir'e götürdüm kliniğe. Sağ olsunlar oradaki Ali Hocam var Kırşehir'de. O hemen müdahale etti. Ama anne böyle ağlıyor, çırpınıyor. Acaba yavrum mu bir tarafı mı ağrıyor falan. Dedim merak etme anneciğim, inşallah bir şey yoktur falan. Sonra dedim hocam dedim bunun kesin yavruları da vardır, kardeşleri de vardır. Klinikte tedavisi tamamlandı. Ben aldım, olay yerine geldim tekrar. Onu bulduğum yere geldim. Yavru kucağımda ama korkuyu atlattılar. Anneye dedim yavru, anneciğim dedim, beni dedim yavrularına götürür müsün? Kardeşlerine götürür müsün? Yavruyu yere bıraktım. Anne o kadar mutlu ki o heyecanı bitti, o korkusu bitti. Bir arada ağaçların arasına girdi ama ben giremedim. Böyle yürüdüm. Acaba nerede girerim? Nerede girerim? Anne çıktı bana getirdi yavruları diğer taraftan ama çok mutlu oldum.